Kral topraklarındaki her dökümhanenin bu halkalardan yapmasını ve onları birleştirmesini istiyorum. Diğer bütün işlerini bir kenara bıraksınlar. Demir işiyle uğraşan her adam bütün gücünü bu zincirin yapımına vermeli. Ustasından çırağına kadar herkes. Çelik Caddesi'nden her geçişimde çekiçlerin çınlayan seslerini duymak istiyorum. Gece ve gündüz ve işini ve işin başına koyabileceğim bir adam arıyorum. Güçlü bir adam. O adam sen misin demir göbek? Göbek. Olabilirim lordum dedi. Ama kraliçenin istediği kılıçlar ve zırhlar ne olacak? Başka bir demirci konuştu. Kraliçe yeni altın pelerinileri silahlandırmak için kılıçlar, baltalar, hançerler, zırhlar yapmamızı emretmişti. Üstelik çok sayıda lordum. Onlar bekleyebilir dedi Tyrion. Önce zincir. Lordum lütfen affedin ama majesteleri istenen sayıda iş çıkarmayanların ellerinin çekiçle ezileceğini söylemişti, dedi ve bir başka demir ustası kendi örsünün üstünde kendi çekiciyle elleri ezilecek diye ekledi. Tatlı Cersei halkın bizi sevmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor diye düşündü Tyrion. Kimsenin elleri ezilmeyecek. Size söz veriyorum. Demir fiyatları çok yükseldi dedi Demir Göbek. Bu zinciri yapabilmek için büyük miktarda demire ihtiyaç var. Ayrıca ocaklar için kömür de gerek. Lord Baelish size, ihtiyac, size ihtiyacınız olan miktarı verecek. Bu kadarı için serçe parmağı güvenebilirdi. Şehir muhafızları demir bulmanıza yardım edecek. Gerekirse şehirde bulduğunuz her atın nalını eritin. Zengin görünümlü yaşlı bir adam öne çıktı. Zengin görünümlü yaşlı bir adam öne çıktı. İpek tuniğinin geniş düğmeleri gümüştü. Pelerininin yakası tilki kürküyle kaplıydı. Yere çöküp çelik halkaları inceledi. Lordum dedi hüzünle. Bu kaba bir demir iş. İçinde sanat yok. Sıradan demir. Sıradan demir ustalarının ve iş, işçilerin yapacağı türden bir iş. Ama ben bir zırh ustasıyım. Affedin lordum. Bu bana ya da ustalı ya da usta dostlarıma göre bir iş değil. Biz şarkılar kadar keskin kılıçlar, tanrıların giyebileceği kusursuzlukta zırhlar yaparız. Bunu değil. Tyrion başını yana yatırdı. Ve yaşlı adama tuhaf bir bakış, yaşlı adamı tuhaf bir bakışla süzdü. Adınız nedir silah ustası dedi. Adım Sallorian lordum. Kral, kral elimizin yüksek müsaadesi olursa onun için rütbesine ve hanedanına yakışır bir zırh yapmaktan şeref duyarım dedi adam.
Ustalardan ikisi hafifçe güldü ve ama <clears throat> ustalardan ikisi hafifçe güldü ama Salerion heyecanla konuşmaya devam etti. Bir kalkan ve pullu zırh gömlek de lazım. Pullar kadar hmm, pullar güneş kadar parlak olmalı ve kalkan koyu Lannister kırmızısıyla minelenmeli. Şeytan başı şeklinde bir miğfer öneririm. Uzun altın boynuzlu. Savaş meydanına girdiğinizde düşmanınız korkuyla kaçışır. Şeytan başı diye düşündü Tyrion. Bu benimle ilgili ne anlatır acaba? Usta Salerion, bundan sonra bütün savaşlarımı bu koltukta yapmayı planlıyorum. İhtiyacım olan şey bu zincir. Şeytan boynuzları da kalsın. Ve size şöyle anlatayım. Zinciri ya yaparsınız ya da bileklerinize takarsınız. Tercih sizin. Koltuktan kalktı ve kapıya doğru yürüdü. Bir an için durup arkasına baktı ve salondan çıktı. Bronn Tyrion'un arabası ve muhafızlarıyla birlikte kale kapısında bekliyordu. Nereye gideceğimizi biliyorsun dedi. Tyrion arabaya binmesine yardım eden eli kabul etti. Aç şehri doyurmak için elinden gelen her şeyi yapmıştı. <clears throat> Marangoz ustalarına yüzlerce balıkçı kayığı inşa ettirmişti. Kral ormanını açmış, avlanmayı, avlanmayı bilen herkesin ormandan faydalanmasına izin vermişti. Hatta şehir muhafızlarını yiyecek bulmaları için doğuya ve batıya göndermişti. Ama hala her köşede suçlayan gözlerle karşılanıyordu. Atlı arabanın perdeleri o gözleri görmesine engel oluyordu. Düşünmesi için boş zaman yaratıyordu. Kara Gölge sokağından yüksek Aegon tepesinde, tepesinin eteklerine doğru giderlerken sabahki olayları düşündü. Ablası öfkesi yüzünden Stannis'in mektubunun gerçek önemini fark edememişti. Stannis'in iddiaları kanıt olmadan bir şey ifade etmiyordu. Önemli olan adamın kendini kral ilan etmesiydi. <clears throat> Stannis'in mektubunun gerçek önemini fark edememişti. Stannis'in iddiaları kanıt olmadan bir şey ifade etmiyordu. Önemli olan adamın kendini kral ilan etmesiydi. Renly bu konuda ne yapacak diye düşündü. Sonuçta her ikisi de birden, her ikisi birden demir tahtta oturamaz. Perdeyi birkaç santim çekerek caddeye göz, at, göz attı. Kara kulaklar arabanın iki yanında yol alıyordu. Öldürdükleri insanların kulaklarından yaptığı tüyler ürperten zincirler boynunda sallanıyordu. Bir tanesinin. Bronn yolu açmak için en önden gidiyordu. Tyrion arabayı seyreden yayalara bakarak kendi kendine büyük bir oyun oynamaya başladı.
Muhbirleri diğerlerinden ayırt etmeye çalışıyordu. En şüpheli görünenler büyük ihtimalle en masum olanlar diye düşündü. Asıl dikkat etmem gerekenler en masum olanlar, en masum görünenler. Gideceği yer Rhaenys tepesinin arkasındaydı ve yollar çok kalabalıktı. Arabasının sallanarak durması bir saati bulmuştu. Tyrion uyukluyordu. Araba durunca gözlerini açıp ovuşturdu ve Bronn'un yardımıyla aşağı indi. Ev iki katlıydı. İlk katı taştan, ikinci katı ahşaptan inşa edilmişti. Yapının köşesinden yuvarlak bir kule yükseliyordu. Pencerenin, pencerelerin çoğu panjurluydu. Kapının üstünde kızılçamlı, parlak metal çerçeveli bir fener asılmıştı. Bir genel ev dedi Bronn. Burada ne yapmayı düşünüyorsun? Bir genel evde ne yapılır Bronn dedi. Paralı asker güldü. Şey senin için yeterli değil mi? Kamp için yeterliydi ama artık kampta değiliz. Benim gibi küçük adamların büyük iştahları olur. Ayrıca buradaki kızların krala layık olduğunu duydum. Oğlan o yaşa geldi mi dedi Bronn. Joffrey değil, Robert'ten bahsediyorum. Bu ev onun için, bu ev onun en sevdiği mekanmış. Joffrey o yaşa geldi gerçekten. İlginç bir fikir olabilir. Sen ve kara kulaklar biraz eğlenmek isterseniz çekinmeyin ama dikkatli olun. Çataya'nın kızları pahalıdır. Cadde boyunca daha ucuz evler de var. Nereye gittiğinizi, nereye gittiğinizi bilen bir adamı burada bırakın ki dönmek istediğim zaman sizi bulabileyim. Bronn başıyla onayladı. Nasıl istersen. Kara kulakların hepsi sırıtıyordu. Uçuşan ipeklere bürünmüş uzun boylu bir kadın içeride Tyrion'u bekliyordu. Kadının teni abonoz rengiydi ve sandal ağacı renginde gözleri vardı. Ben Çataya dedi eğilerek. Ya siz? İsimleri boş verelim. İsimler tehlikeli. Hava egzotik baharat kokuyordu ve zemindeki mozaik sevişen iki kadını tasvir ediyordu. Gayet hoş bir işlemeniz, gayet hoş bir işletmeniz var, dedi Tyrion. Buraya sahip olmak için uzun süre işçilik yaptım. Elimizin mekanımızı beğenmesi beni çok mutlu etti. Kadının sesi sıvı amber rengindeydi. Ha, kadının sesi sıvı amber gibiydi. Uzak yaz adalarının aksanı akıyordu.
Rütbeler de, rütbeler de isimler kadar tehlikeli olabilir dedi Tyrion. Bana birkaç kız gösterin. Benim için zevktir dedi. Kızlarım güzel oldukları kadar tatlıdır. Ve aşk sanatının her türünde mahirdir. Zarif hareketlerle yürümeye başladı. Tyrion kadının bacaklarının yarısı uzunluğundaki bacaklarıyla ona yetişmeye çalışıyordu. Bir çiçek bahçesinde düş kuran kızların tasvir edildiği gösterişli mihir oyması arkasına geçip yaşlı bir adamın flütle neşeli melodiler çaldığı ortak salona görünmeden göz attılar. Minderli bir minderli bir duvar nişinde oturan mor salkımlı sarhoş bir Tiroşlu'nun Tiroşlu kucağındaki balık etli fahişeyi okşuyordu. Tiroşlu kızın dantelli kombinezonu aşağı sıyırdıktan sonra şarap döktüğü göğüsleri yalamaya başladı. İki kız vitral, vitraylı pencerenin önünde oturmuş taş oynuyordu. Kızlardan çilli olanı bal rengi saçlarına mavi çiçeklerden yapılmış bir taç takmıştı. Diğer kızın teni cilalanmış kehribar kadar pürüzsüz ve kahverengiydi. Badem şeklindeki gözleri küçük ve dik göğüsleriyle bir içim suydu. Her ikisi de uçuşan incecik ipekler giymişlerdi. Bellerine boncuk kemerler takmışlardı. Renkli camdan içeri giren ışık ince ipeği delip geçiyordu. Kızların genç ve nazik bedenlerini gözler önüne seriyordu. Tyrion kasıklarının karıncalandığını hissetti. Kehribar rengi olanı öneririm dedi Çatay'a. Çok genç. yirmi yaşında lordum. Joffrey için uygun yaşta diye düşündü Bronn. Bronn'un söylediklerini hatırlayarak. <clears throat> İlk, ilk kez ilk kez bir kadına yattığında kendisi çok daha küçüktü. Elbiselerini çıkardığında kızın nasıl da utangaç göründüğünü hatırladı. Hmm, burada aslında çelişme, çelişki var mı diye düşünüyorum. Çünkü bu hani bir kızla evleniyor ya. Neyse biz şimdi buradan anlatıma dönelim. İlk kez bir kadına yattığında kendisi çok daha küçüktü. Elbiselerini çıkardığında kızın nasıl da utangaç göründüğünü hatırladı. Uzun siyah saçları ve koyu mavi gözlerinin gözleri vardı. <clears throat> Nitekim Tyrion'un da Hmm, nerede kaldık? Çok uzun zaman önceydi. Sen ne çeşit bir aptalsın cüce diye düşündü içinden. Bu kız sizin topraklarınızdan mı geldi diye sordu. Böyle düşünüyor ama böyle konuşuyor. Bu kız sizin topraklarınızdan mı geldi? Onun damarlarında yaz kanı akıyor lordum ama kızım burada. Kral topraklarında doğdu. Tyrion'un şaşkınlığı yüzünden okunuyor olmalıydı. Çataya konuşmaya devam etti. Benim insanlarım bir yastık evinde çalışmayı utanç verici bulmaz. Zevk verme işinde usta olanlar yaz adalarında büyük saygı görür. Soylu genç kızların ve bakirelerin çoğu çiçek açtıktan sonra tanrıları onurlandırmak için birkaç yıl hizmet verir. Tanrıların bu işle ne ilgisi var diye sordu Tyrion. Tanrılar sadece ruhlarımızı değil, bedenlerimizi de yarattılar, öyle değil mi? Bize seslerimizi verdiler ve onlara şarkılarla ibadet ettik. Bize ellerimizi verdiler ve onlar için tapınaklar inşa ettik ve bize arzuları verdiler. Sevişmek de bir ibadet şeklidir dedi. Hatırlatın da bunu yüce rahibe anlatayım dedi Tyrion. Aletimle dua ediyor. <laughs> Aletimle dua edebiliyor olsaydım benden daha dindar bir adam bulamazdınız dedi ve elini salladı. Allah, Tyrion beni öldürecek. Elini salladı. Önerinizi memnuniyetle kabul edeceğim dedi. Kızımı çağırayım, gelin. Kız merdivenlerin dibinde Tyrion'la buluştu. Şeyden uzundu ama annesinden kısaydı. Tyrion'un öpebilmesi için eğildi. Benim adım Eleia dedi. Belli belirsiz annesinin aksanıyla konuşuyordu. Gelin lordum. Tyrion'un elini tuttu. Önce iki kat merdiven çıktılar. Ardından uzun bir koridordan geçtiler. Odalarından, odalardan gülüşmeler ve zevk çığlıkları geliyordu. Tyrion'un aleti iyice sertleşmişti. Bu çok aşağılayıcı olabilir diye düşündü. Küçük kuleye çıkan merdivenleri tırmanan Eleia'yı takip ederek tek kapı ederken ha, merdivenleri tırman ne diyor ya? Bu çok aşağılayıcı olabilir diye düşündü. Küçük kuleye çıkan merdivenleri tırmanan Eleia'yı takip ederken. Tek kapı vardı. Kız kapıyı açtı. Tyrion'u odaya soktu ve kapıyı kapadı. Odanın içinde cibinlikli büyük bir yatak, erotik oymalarla süslenmiş uzun bir gardırop ve vitraylı bir dar bir pencere vardı. Çok güzelsin Eleia dedi Tyrion. Tepeden tırnağa her yanın çok güzel ama benim şu anda asıl ilgilendiğim şey senin dilin.
Lordum, çok eğitimli bir dilim olduğunu göreceksiniz. Onu ne zaman kullanmam gerektiğini ve ne zaman kullanmamam gerektiğini daha küçük bir kızken öğrendim. Bu beni mutlu etti diyerek gülümsedi Tyrion. Peki, şimdi ne yapacağız? Bir önerin var mı? Evet dedi kız. Lordum şu gardırobu açarsa aradığı şeyi bulacak. Tyrion kızın elini öptü ve boş gardırobun içine girdi. Eleyaya gardırobun kapısını Tyrion'un üstüne kapadı. Gardırobun arka kısmı Tyrion'un dokunmasıyla kaydı. Duvarın arkasındaki boşluk zifiri karanlıktı ama parmaklarının metale değdiğini hissedene kadar el yordamıyla etrafı araştırmaya devam etti. Metal merdiven basamağını eliyle kavradı. Daha aşağıdaki basamağa da ayağını koydu ve inmeye başladı. Sokak seviyesinin epey altına indiğinde bir kanal, bir kapak açıldı. Kapağın altından toprak zeminli bir tünel vardı ve tünelin içinde elinde bir mumla Varys onu bekliyordu. Nihayet. Of. Bu karışık gelmiş olabilir. Şöyle bir şey burada. Tyrion ee, bir genel evdeki gizli geçide giriyor ve Varys'le buluşuyor. Şu an olup biten bu. <clears throat> Ki burada galiba eski alışkanlıklarından kurtulmadığını göstermek istiyor. Yani kimseye bağlı olmadığını göstermeye çalışıyor. Ee, yani şeye karşı duygusal bir şeyler beslediği için bunun ortaya çıkmamasını istiyor. Bu sebeple hala bir genel eve gidiyor. Oradaki fahişelerle birlikte olmadı. Bakalım ne olacak. Varys kendisi gibi görünmüyordu. Taktığı dikenli miğferin altında çalı gibi sert, koyu renkli sakallar vardı. Üstüne kaynatılmış deri ve örme zırhından, örme zincirden yapılmış zırh giymişti. Kemerine asılmış bir kılıcı ve hançeri bile vardı. Çataya, sizi memnun etti mi lordum? Diye sordu. Fazlasıyla dedi Tyrion. Bu kadına güvenebileceğimizden emin misin? Oyunlarla dolu bu dünyada hiçbir şeyden emin olmam lordum ama Çataya'nın kraliçeyi sevmek için en ufak bir nedeni yok. Allar Daem'den kurtulmasını da size borçlu. Gidelim mi? Bu Allar Daem, Tyrion'un gemiden attırdığı muhafız. Şey, altın pelerini yani. Gidelim mi?
Tünelde yürümeye başladı. Yürüyüşü bile farklı diye düşündü Tyrion. Varys lavanta, renk, lavanta yerine şarap ve sarımsak kokuyordu. Yeni kıyafetlerinizi çok beğendiğimi söyleyemem. Ee, demiş ya. Yeni kıyafetlerinizi çok beğendiğimi söylemeliyim dedi yürürken. Yaptığım iş caddelerde bir şövalye ordusuyla dolaşmama izin vermiyor. Bu yüzden kaleden dışarı çıkarken uygun kos- uygun kostümler seçiyorum. Size daha uzun hizmet edebilmek için bunu yapmalıyım. Deriler size yakışmış. Bir dahaki konsey toplantısında bu kıyafetler konsey toplantısında bu kıyafetlerle gelmelisiniz. Ablanız bundan hoşlanmaz lordum dedi. Ablam ablam iç çamaşırlarını pisletir. Karanlıkta gülümsedi. Buraya gelirken kraliçenin muhbirlerinden birini <clears throat> buraya gelirken kraliçenin muhbirlerinden hiçbiri beni görmedi. Evet. Bunu duyduğuma sevindim lordum. Ablanızın kuşların, ablanızın kuşlarından bazıları aynı zamanda benim kuşlarım. Kraliçenin bundan haberi yok elbette. Fark edilecek kadar dikkatsiz davrandıklarını düşünmek beni çok rahatsız eder. Bir hiç yüzünden boş gardıroplara tırmanmak ve karanlık tünel, tünellerde sürünmek beni çok rahatsız eder, dedi Tyrion. Bir hiç yüzünden boş gardıroplara tırmanmak ve karanlık tünellerde sürünmek de beni çok rahatsız eder. Bir hiç, bir hiç yüzünden değil lordum, dedi Varys. Burada olduğunuzu biliyorlar. Müşteri gibi davranıp Çataya'nın evine girmeye cesaret edemezler. Ama temkinli davranmak her zaman daha iyidir. Bir genel evin altında neden gizli bir tünel olur diye sordu Tyrion. Tünel başka bir el için yaptırılmıştı. Onuru ve ahlaklı duruşu yüzünden genel, genel evlere açıkça gidemeyen bir el için. Çataya tünelin varlığını bir sır olarak sakladı. Ama sen biliyorsun. Küçük kuşlar karanlık karanlık tünellerde uçuyor lordum. Dikkatli olun. Basamaklar dik. Ha, bu el kim olabilir acaba? Jon Arryn olabilir mi? Yani aa, ne diyor? Tünel başka bir el için yaptırılmıştı. Onuru ve ahlaklı duruşu yüzünden genel evlere açıkça gidemeyen bir el için. Çataya tünelin varlığını bir sır olarak sakladı. Şimdi bundan önceki elleri düşünelim. Kimler var? Çataya'nın hayatı boyunca Çataya'nın da tanıyabileceği. Tywin Lannister ilk bildiğimiz el, yaşayanların bildiği ilk el yani.
Jon Connington var. Jon Arryn var. Eddard Stark var. Bunlardan hangisi? Jon Connington zaten çok kısa bir süre yapıyor krallık görevini. Yani bu ya Tywin Lannister veyahut Jon Arryn. İkisinden birisi bu tüneli yaptıran kişi. Ama tabii onların şey olmadığı için, bakış açıları olmadığı için bu kitapta e, bizim bakış açısı kahramanlarımız buna dair bir emare söylemediler. Bu sebeple bilemiyoruz. Ama ileriki zamanlarda bir ipucu görebiliriz belki. <clears throat> Evet. Chataya tünelin varlığını bir sır olarak sakladı. Ama Tywin olma ihtimali de zayıf. Çünkü Chataya kaç yaşında ki? Ee, yani Chataya işletme sahibi olduğunu, yirmi yıldır işletme sahibisi, Tywin'in e, kral evliliği yirmi yıldan önce. Ee, evet. Jaime Lannister on altı yaşındayken olabilir mi? Olabilir. Yine yıl olarak örtüşmüyor değil yani. Evet. Şey değil. İmkansız değil Tywin olması. Ama Jon Arryn şimdi bakınca imkansız, adamın karakterine bakınca Tywin'in. Jon Arryn'in karakterine de bakınca imkansız ama zaten buradaki hikaye şu. Tünel başka bir el için yaptırılmıştı. Onuru ve ahlaklı duruşu yüzünden genel evlere açıkça gidemeyen bir el için. Ha, şu da var. Ee, Tywin'in ahlaklı duruşu var mı diye sorarsan o da diyarda tartışılır yani. Ve Tywin, şöyle de bir gerçek var. Eşini çok seviyor. Bu Tywin değil. Evet. Çünkü Tywin'in el olduğu dönemde eşi de yaşıyor. Ee, yani o dönemde ben sanmıyorum şey olacağını böyle. Genel evlere gideceğini eşi yaşadığı sürece. Ee, çünkü onu büyük bir aşkla sevdiğini biliyoruz. Hikayenin farklı farklı yerlerinde buna sürekli değinilmiş. <clears throat> Ama Jon Arryn e, şeyle Lysa Arryn'la böyle bir aşk evliliği yapmıyor tamamen.
İşte varis edinmek üzerine bir mantık evliliği. Evet, bir sır olarak sakladı. Ama sen biliyorsun, dedi Tyrion. Küçük kuşlar karanlık tünellerde uç. Küçük kuşlar karanlık tünellerde uçuyor lordum. Dikkatli olun. Basamaklar dik, dedi Varys. Rhaenys tepesinden üç cadde kadar uzaktaki bir ahırın içine açılan gizli bir kapı kapıya vardılar. Tyrion gizli kapıyı sertçe çarpınca ahırdaki atlar kişnemeye başladı. Varys elindeki mumu söndürüp bir kirişin üstüne bıraktı. Tyrion etrafı inceliyordu. İğdiş edilmiş atın dişlerini kontrol etti. Yaşlı dedi ve rüzgar beni eğlen ve rüzgar beni endişelendiriyor. Savaşa götürebileceğimizden hmm, savaşa götürebileceğiniz bir at değil doğru ama işinizi görecektir. Diğerleri de öyle. Hadım duvarda asılı duran pelerini aldı. Yünlüydü, rengi solmuştu. Eski püsküydü ve büyüktü. Emir verirsin, emir verir misiniz lordum? Pelerini Tyrion'un omuzlarına serip başlığı kafasına geçirdi. Tyrion tepeden tırnağa örtülmüştü. İnsanlar görmeyi insanlar görmeyi bekledikleri şeyleri görür. Pelerini düzeltti. Cücelere rastlamak çok olağan bir durum değildir. Bu yüzden size bakan insanlar bir çocuk gör Bu yüzden size bakan insanlar bir çocuk görecekler. Eski bir pelerin giyip babasının atına binmiş bir çocuk. Babasının bazı ayak işlerini halletmeye gidiyor. Ama yine de geceleri gelmeniz daha iyi olur. Bugünden sonra öyle yapmayı planlıyorum ama şimdi şey beni bekliyor. Şey kral topraklarının en kuzeydoğu noktasında denize yakın dış duvarlı bir malikaneye yerleştirilmişti ama takip edilmek korkusuyla bir kez bile ziyaretine gidememişti Tyrion. Hangi atı alacaksınız? Tyrion omuz silkti. Bu işimi görür sanırım. Atı sizin için eğerleyeyim. Varys duvardan eğer ve dizgini aldı. Tyrion ağır pelerinin içinde rahatsızdı. Huzursuzca kıpırdanıyordu. Çok eğlenceli bir konsey toplantısını kaçırdınız. Stannis kendisini kral ilan etmiş. Biliyorum dedi Varys. Ablamı ve ağabeyimi ensest ilişki kurmakla suçluyor. Böyle bir şüpheye nasıl kapıldığını merak ediyorum doğrusu. Belki bir kitap okumuştur, dedi Varys. Piçlerin hepsinin aynı renk saçlara sahip olduğunu fark etmiştir. Tıpkı, tıpkı Jon Arryn'ın ve Ned Stark'ın fark ettiği gibi. Belki de birileri kulağına fısıldamıştır. Hadım bir kahkaha attı ama bu seferki gülüşü her zamanki kıkırdamalarına benzemiyordu. Daha derin, daha gırtlaktan gelen bir ses çıkarmıştı.
Senin gibi biri mi mesela? Benden mi şüpheleniyorsunuz? Hayır lordum, ben değilim. Ben değildim. Sen olsaydın bile itiraf eder miydin dedi Tyrion. Hayır ama bunca zamandır bildiğim bir sırrı neden şimdi paylaşayım? Bir kralı kandırmak başka bir iş. Sazlıklardaki cırcır böceklerinden ve baca deliklerindeki kuşlardan saklanmak başka. Ayrıca piçleri herkes görebilirdi. Robert'ın piçlerinden mi bahsediyorsun? Kaç piçi vardı dedi Tyrion. Bildiğim kadarıyla sekiz piçin babasıydı. Çocukların anneleri sarışındı, kızıldı, kestaneydi. Ama bütün bebekler kuzgunlar kadar siyahtı. Joffrey, Myrcella ve Tommen ablanızın bacaklarının arasından çıktığı anda gerçek apaçık ortadaydı aslında. Tyrion başını salladı. Kendi kocasından tek bir çocuk doğurmuş olsaydı şüpheler bertaraf edilebilirdi ama hayır, bu Cersei'ye göre olmazdı. Eğer gerçeği fısıldayan siz değilseniz kim? Bir hain. Şüphesiz bir hain. Varys eğerin kayışlarını sıktı. Serçe parmak mı? Ben isim vermedim. Hadım Tyrion'un ata binmesine yardım etti. Lord Varys dedi Tyrion eğerin üstünde otururken. Bazen bütün kral topraklarındaki en iyi dostum olduğunuzu düşünüyorum. Ve bazen de en yaman düşman olduğunuzu düşünüyorum. Ne tuhaf. Ben de aynı şeyleri hissediyorum dedi Varys.